Şimdi inatçı, güçlü, evet inatçı mı inatçıydı. Şimdi düşünüyoruz. Güllü'yü gözümüzün önüne getirin. Güllü inatçı mıydı? İnatçıydı. Güçlü müydü? Tabii güçlü bir karakterdi. Niye öyle diyorum? Çünkü devamlı dayak yiyordu abiden, babadan ama yine de şeydi. Devam ediyordu inatçılığına ve geçmiyordu. O da doğru. Yani kolay kolay vazgeçmiyordu. Evet, doğrudur Kazım Hocam. Doğrudur. Şimdi evet pasif şöyle tamam burada Seval'in yazısına istinaden şöyle bir şeye dokunuyorum. Şimdi Seval diyor ki Güllü'nün diyor eyleme dönüşen tutkuları aile ortamından memnun olmadığı olaylar ve durumlar karşısında gösterdiği tepkiler güçlü karakter. Şimdi bakın arkadaş size burada herkes burada mı? Önemli bir şey söyleyeceğim. Şimdi hani dedik ya dil zenginliği önemli, işte kurgu önemli falan. Arkadaşlar bakın burada öyküyü okutan en önemli şeylerden biri de çatı. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Bir saniye.
Seval Hanım bu arada çok iyi anlatmışsınız. Olaylar ve durumlar karşısında gösterdiği tepkiler ya o kadar güzel anlatmışsınız ki burada. Aile ortamından memnun olmadı. Tamamen onu anlatıyor yani.
Evet,
Böyle gözümde canlandı bir an.
Ben aklımda öyle kalmıştı çünkü sürekli
Çok iyi bir tespit. Tespit harika yani.
Teşekkür ediyorum.
Seval Hanım, hem şair hem hakim olmak nasıl bir şey? Onu <laughs> çok merak ediyorum.
Pardon, yanlış Seval olmasın hocam?
Hakim değil misiniz siz?
Yok, hayır.
Sizin kitabınız
Başka bir Seval Karataş var, evet. Bununla çok karşılaştım. Ben de araştırmıştım. Bir hakim Seval Karataş var ama o ben değilim.
O siz değil misiniz?
Hayır.
Seval Hanım, galiba siz de şiircisiniz benim gibi, seviyorsunuz şiirleri anladığım kadarıyla.
Ben
Severim ve dinlerim.
Kazım Hocam da seviyor zannediyorum.
Yani okuyorum sadece, hiçbir yeteneğim yok o yönde.
Bir
Yani şiiri sevmek de bir yetenektir aslında. Hani şiirden bir şeyler anlamak da o da bir şeydir. Yazmasanız bile. Hani şiir.
Nazım Hikmet okuyorum ben daha çok.
Evet, muhteşem zaten Nazım Hikmet.
Politik, politik şiirler.
Aslında duyguları dile getirmek içten gelen bir sestir aslında. Öykünün de kardeşidir Salih Hanım'ın dediği gibi. Yani hani Kazım Hocam WhatsApp grubunda ben yazamam siz demiştiniz değil mi? Hani numaralar olduğu için çok anlamıyoruz kimin yorum yaptığını ama bence ağlasını yazarsınız. İç ses sadece.
Pardon, çok pardon. Şimdi arkadaşlar bakın, öyküyü öykü yapan o karakterlerden, o dil zenginliğinden sonra çatışma. Şimdi Seval ne diyor? İşte tutku. Şimdi Güllü karakterimiz bizim. Eğer pasif bir karakter olsa